Hey! Hey! Ya böyle böyle. Yokuşlar kanar, elimde yara. Hayat poker masası, elde blöf para. Gözüm yükseklerde, düşüremezler dara. Sözüm keskin, dilimde kara. Sabaha dek döner dünya, ben dimdik. Kuralı bozan değil, yazan hep bizdik. Maskeler düşer, suratlar çirkin. İstediğin buysa al ama dürüstlük kirli.
Sabaha dek döner dünya, ben dimdik. Kuralı bozan değil, yazan hep bizdik. Maskeler düşer, suratlar çirkin. İstediğin buysa al ama dürüstlük kirli.
Kaç gece saydım, yıldızlar bile unuttu. Çekmedim tetiği ama zaman vurdu. Mahalle sesiyle büyüdüm, seni sokak yuttu. Beni yıkamadınız, hadi şimdi kudur. Sabaha dek döner dünya, ben dimdik. Kuralı bozan değil, yazan hep bizdik. Maskeler düşer, suratlar çirkin. İstediğin buysa al ama dürüstlük kirli.
Sabaha dek döner dünya, ben dimdik. Kuralı bozan değil, yazan hep bizdik. Maskeler düşer, suratlar çirkin. İstediğin buysa al ama dürüstlük kirli. Dürüstlük kirli.